Geleceğin liderlerini yetiştirmeye hazır mısınız? Mustafa Yeşil İmamhatip Ortaokulu, özel okul standartlarını aşan imkanlar sunarak farkını ortaya koyan bir devlet okuludur. Okulumuz olarak yabancı öğretmen desteğiyle yoğunlaştırılmış İngilizce ve Arapça programlarımızla öğrencilerimizi global başarıya taşıyoruz. Üstelik Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı işbirliğiyle yürütülen hafızlık programımızla manevi değerlerle harmanlanmış akademik eğitim sunuyoruz. Yenilikçi laboratuvarlarımız, görsel sanatlar ve müzik atölyelerimizle öğrencilerimizin hayal gücünü ve sosyal becerilerini geliştirmesine destek sunduğumuz gibi fen, robotik ve zeka oyunları laboratuvarlarımızla bilimsel düşünme yeteneklerini, spor ve sanatsal faaliyetlerle de fiziksel ve kültürel gelişimlerini takip ediyoruz. Neden benim de çocuğum geleceğe yön verenlerden olmasın diyenlerdenseniz, çocuğunuzun potansiyelini keşfetmesi için hemen bizimle iletişime geçin. Adım adım geleceğe. Mustafa Yeşil İmamhatip Ortaokulu.